Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hadi şimdi videoya geçelim. Yeni çıkacak olan İce Cream şarkısının Selena Gomez'in daha önce sunucusu olduğu radyoda bir kesiti paylaşıldı. Sadece Selena'nın söylediği bölüm paylaşıldı. Şarkı gerçekten çok güzel. Hadi şimdi dinleyelim.
Diamonds on my wrist, so it call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a car.
Şarkı gerçekten çok hoş. Tamamı için yarını beklememiz lazım Blink'ler. Bir diğer haberim ise bugün videolu teaser aldık. Ve ayrıca iki ayrı teaser fotoğrafı. Şarkı yarın saat sabah 7'de çıkacak. Alarmlarınızı kurun Blink. Videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın, sizi seviyorum canlarım, hoşçakalın.